Merhaba kardeşim Feyza Nur.
Hello. Merhaba ablam Hafize.
Bugün birlikte bisiklet sürmeye gidiyoruz. Daha doğrusu ona bisiklet öğretmeye, ben bisiklet sürmeye.
Sakın linçlemeyin, tamam mı? Sakın. <laughs> No.
Ne linçleyecekler kızım? Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Artı. <laughs> Evet arkadaşlar, ablama video bırakıyorum buradan. Onu kocaman öpüyorum. Şimdi bisiklet almaya gidiyorum. O çünkü yoruldu. Kendisi çok bisiklet sürdüğü için. Keşke kamerayı temizleseymişim. Neyse. Gidiyorum şimdi bisikletçiyime. Ah, şuradaymış. Kaçtım.
İşte. <laughs> Of, çok iyi geçti. <laughs> Daha sınava girmedim ama biliyorum yani çok iyi olduğum için çok iyi geçeceğini biliyorum.
Y D S'ye getirdik arkadaşı da.
Mükemmel geçecek. Çıkışta da böyle olacağım. Hazır olun.
<laughs> Kaç yapman gerekiyordu?
Yani şu an yapmam gereken bir şey yok ama doksan falan bekliyorum. Girmeden. Yaparım, doksan ne ki ya? doksan dediğin seksen, seksen sorunun yetmiş beşini yapmak falan yani. Yapılır, sıkıntı yok.
İnanıyoruz sana Ali.
Tabii ki.
Dualarımız Ali Zikir Duman Bey'le.
İngilizce profesörü olarak ana dilim gibi biliyorum.
<laughs> Aynen. Bana otobüste gelirken anlatıyor. Diyor ki
Niye peki Dursun Bey Caddesi'nden? <laughs> Evet.
burada giriyor çünkü.
V- Vlogumuz Dursun Bey Caddesi.
Bugün bana yolda gelirken diyor ki bir paragraf okuyorum diyor. Paragrafın sonra şıklara iniyorum diyor. Adamlar için Türkçe gibi paragraflar diyor.
Yo, asla öyle şeyler demedim. Çok basit olacak sınav.
Ay. Kendi için emin bu konudan, başaracak.
Çok inanılmaz.
Teşekkürler, hadi görüşürüz. Kahvaltım.
Bunu koyacak mı?
Neyi?
Sınava girerken ki halimi.
<laughs> Evet, koyacağım.
Lanet olsun dostum.
Çok başarılı bir sınav geçir. Dur, gözükmüyorsun ama bir dakika.
Sınavdan bir girişim. Şu an çok kalabalık olması çok güzel bir taklit yapacağım. Sınava girişimiz oldu, bir de çıkışımız.
<laughs> Çıkışın olmadı ayol.
I hope.
<laughs>
<clears throat> Kapat çocuğum, kapat. Çok kalabalık.
Okey, biz vedalaşacağız birazdan.
See you.
Yoksa direkt bela.
Şu an hiç gülümseyecek halim yok.
Bu yolculukta bizler nasıl tesadüfen bir araya gelmediysek bu mekanda tesadüfen seçilmedi. Burası denizciliğin. Dün etkinlikten çıkıp bugün okula geldim. Mükemmel, hayatımın en güzel <laughs> günü bugün. <laughs> Şimdi okula gidiyorum. Bir dersim var, sonra bilgisayarım yanında edit oturacağım.
Evet arkadaşlar, Hafize'nin sürekli görüşüp asla vloglarında olmayan arkadaşı benim. <laughs> Ama bilmiyor ki benim kıymetimi işte, ne yapacaksın?
Evet ya, çok üzülüyorum artık. Dur. <laughs> Göbeğimi gösterme. <laughs> O yüzden herkes fotoğraf çektiriyor. Bir beni dinlemiyor. Halim kötü bunu söylemiyor. Uzun uzun bir zaman sonra şu an yeni havalimanına gidiyoruz. Çünkü Can geliyor. Bugün Can'ı almaya gidiyoruz havalimanına. Çok parlıyorum ama bugün Can'ı almaya gidiyoruz havalimanına. O yüzden inanılmaz heyecanlıyım. Rujumu unutmuşum yani. Şu an dudağımdaki rujuna giderse yandık. Ama olsun. Bugünün ufak talihsizliği olsun bu. Çok heyecanlı. Şimdi Marmaray'la karşıya geçeceğim. Sonra Furkan bizi alacak. Günaydın. Hazırlandım ve Water Garden'a gidiyorum. Sonrasında da hani orada birazcık kitap kitap okurum diye düşünüyorum ama öncesinde ufak bir toplantım var. Heyecanlı ve güzel bir şey olabilir. Zaten olursa siz bu videodan önce de görmüş olabilirsiniz, sonra da görmüş olabilirsiniz. Ben her türlü duruma karşı bırakırım linkini. Heyecanlı bir gün benim için. E, ayrıca sonrasında kendim vakit geçireceğim. Birazcık kendimle. Kitap okuyacağım yani, vakit dediğim de bu arada. Hmm, o yüzden şimdi yavaş yavaş Kadıköy'e doğru yürüyorum. Sakin sakin. Bugün çarşamba mı? Çarş Aa evet, bugün çarşamba pazarı var. Ee, Üsküdar'da oturanlar bilir ki çarşamba pazarı çarşambaları kurulur. Nasıl zekice hamleler. Uzun zamandır Water Garden'a gelmiyordum. İyi oldu bugün. Ya farklı çok bir yer açılmamış zaten. Her şey birebir neredeyse. Sadece kocaman bir penguen var. Pengueni bilmiyorsanız şimdi gireceğim. Oraya bir bakınacağız bakalım. Böyle bir saat falan erken geldim. O yüzden bir saat takılacağız.
O gösterdiğim bütün kitapları okudum ve hepsi inanılmaz güzeldi. Şimdi toplantıya giriyorum. Ee, bir sürü kitap beğendim kendime. Yani yine almak istediğim bir sürü kitabım oluştu. Ama maalesef ki şu an olmayacak yani. Şu an alamam. Çünkü okumam gereken daha yeni bir sürü kitap aldım. Şimdi bir toplantıya giriyorum. Günaydın. <laughs> Son vizeme gidiyorum arkadaşlar. Yani şöyle, bu hafta iki tane, pardon önümüzdeki haftayla birlikte son iki vizem. Durun anlatacağım ya. Bir dakika bekler misiniz? <laughs> Anlatacağım, uyanamadım. Yataktan kalkabildiğim için kendimi kocaman bir tebrikle başlamak istiyorum. <laughs> Üniversite hayatımın son iki vizesine gireceğim. Bu ilki. Çok heyecanlıyım. <laughs> Yani bitiyor. Üniversite bitiyor arkadaşlar. Ya bakalım bugün nasıl geçecek. Sabah normalde yedi buçukta uyanacağım. Okula gideceğim. Okulda ders çalışacaktım. Gittim. Şimdi çıktım. Uyanmaya, ayılmaya çalışıyorum. Ve okula gidiyorum. Kahvaltı etmedim. Ayılırım herhalde ya. Sınava kadar sürekli sınav şeylerini okuyorum. Hoca slayttan soracak. Ve Tolga Hoca'yı da tanıyoruz. Yani hani Tolga Hoca'nın nereden sorabileceğini de biliyoruz. Yani slaytları sadece <laughs> okumak gerekiyor. Öyle deli gibi çalışmak gerekmiyor. Zaten <laughs> e, üniversiteye gidiyorsanız ya da gitmiyorsanız, gidecekseniz bir tavsiye. Hocaları anladığınızda artık sınavlarını ona göre çalışıyorsunuz. Mesela pazartesi günkü sınava pazar günü full çalışacağım. Çünkü hoca neleri sorabileceğini söyledi ve gerçekten de sorar.
Ya.
<laughs> Bize vlog.
Aa, bu sefer gidiyor atım.
Ne ha? Nerede?
Ya o
Bana mı dedi lan?
Direkt.
gerizekalıya bakıyoruz sandı o salak da amına koyayım ya.
Bana mı bakıyoruz dedi. En son okey'de bıraktım değil mi? Daha doğrusu yüz birde bıraktım. İlginç bir gün oluyor bugün. Gerçekten bir iş görüşmesinden çıktım. Ve bir iş günüm <laughs> oldu şu an itibariyle. Küçük bir iş ama tatlı bir iş. Ondan sonra çok tatlı bir problem oldu. Hatta burada bunu söyleyebilirim çünkü onun vlog gelir diye tahmin ediyorum. Yüzyüzeyken konuşuruz konser bileti kazandı Ali, ona gideceğiz. Güzel bir gün olur. Şimdi eve geçiyorum.
Çok iyi abi. Vloguma bir merhaba desene. <laughs> Karanlıklar içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben vlog çekiyorum anneciğim. Herkese merhabalar. Bugün sesli bir ekleme yapmak istedim vloga. Çünkü bugün biz Ali ile birlikte yüzyüzeyken konuşuruz konserine gideceğiz. Bugün bir palet aldım. Bunu Instagram'da paylaştım. Şu paletin güzelliğine bakar mısınız? Bu paletle inanılmaz güzel bir makyaj yapmayı planlıyorum. Ee, bunun için sanırım şu an saat iki buçuk ee, ama ben yavaştan hazırlanacağım. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Dediğim gibi saçın ve makyajın detaylı videosu Reels'larda, Instagram'da olduğu için e, siz bu vlogu izlemeden zaten onlar yayınlanmış olur. Onlara bakmak isterseniz beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hazırlandım ve geldim. Bakın her yerime sim yaptım. Ve bence inanılmaz güzel oldu. Şu an altım hala pijamam. Ama şimdi birazdan üstümü değiştireceğim. Tabii kamerayla gidemeyeceğim ama bu küpe okey ya bence. Çok zorlamanın lüzumu yok. Yüzüm ön planda olsun istiyorum. Siyah body giydim bir tane böyle. Bej bir tane pantolon. Bir de ayağıma şu an çorap giydim ama kovboy çizmelerimi giyeceğim. Üstüme deri ceketimi atacağım ve çanta olarak da bu çantamı alıyorum. Çünkü bu bir bel çantası. Hızlıca belime takacağım hatta. Bel çantası alacağım çünkü bel çantası e, konserlerde hayat kurtarıyor. Zaten çantama da o kadar küçük şeyler aldım ki cüzdanımı, rujumu, telefonumu koyacağım. Bir de koluma şimdi saatimi takacağım. Rujumu tazelemem <laughs> lazım.
Saat on yedi sıfır iki.
Teşekkürler Siricim. Bunu böyle taktığımda bütün gün boyunca çantam neredeydi? Allah'ım çantamı kaçırdılar mı, aldılar mı? Nasıl taşıyacağım? Derdim olmayacak. Saatimi de takıyorum. Teşekkürler. Saatimizi de taktık. Deri ceketimizi de takacağız şimdi. Şunu birazcık kısalım. Çünkü çok derin. Rujumu tazeleyeceğim. Bir de deri ceket alacağım. Artık burada sizinle vedalaşıyorum. Kameradan e, şeye geçeceğim. Telefona geçeceğim. Umarım bugün telefonumun şarjı yeter. O kadar az şey aldım ki yanıma. Dünyanın en iyi toplu taşımaları bence metro, metrobüs olabilir. Met, M ile başlayan her şey. Ama otobüs no ya gerçekten. Bir kere daha hatırladım neden otobüsü sevmediğimi. Şu an metrobüse Ali'nin yanına gidiyorum. Arkadaşlar Ali diyor ki benden izin aldın mı vlog çekmek için? Sen kimsin? <laughs>
Ben kimim?
Şuna bir bakayım. Yok, bence iyi şu an. Vadiye geldik.
Ee, Venüs'ten arkadaşım geldi.
<laughs> Venüs değil, Mars dedik. Mars çocuğum.
Merkür, Mars, aynı hepsi farklı gezegenler sonuçta.
Benim yüzümden ruhunuz daralıyor, çoğalıyorsunuz falan. Neyse, burçlarla ilgili olanlar aşağıya yorum. Teşekkürler. Ama tabii ki saat, <laughs> tabii ki saat daha sekiz çeyrek ama hala konser başlamadı.
Konser başlamadı ama eğleniyoruz. Başlayacak inşallah bugün.
Başlama saati kaçtı?
sekiz.
Aynen, aynen kanka.
Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Kapılar, pencereler, kapılar, kapılar, pencereler. Olamazlar. Seni ya, seni ya, seni ya. Hep beraber. Sen yok. Ne var ne tek. Tut elimi buradan gidelim olmaz. Ne yaparsan yap, kalbin değişmez. O da hepten sana özel.
Ara verdiler. Ara verdiler kız.
Bir konserde ilk kez ara görüyorum.
Evet, ben de bu arada.
Yani ama par parlıyorsun.
Highlighter'ıma bak. Parlıyorsun Ahmet abi.
Ahmet abi. Ahmet abi derken.
Öyle bir şey değil miydi o?
Neden fotoğrafçı gibi poz veriyoruz?
Ben kapağı koyarım.
Mantıklı. Hep bunu yapıyorum. Neden? Çünkü biz iyiyiz. Okeyiz. Mükemmeliz.
Ben no.
Bir bilsen ne hallerdeyim, öldüm de gömülmedim olmadım bana bir kere gülen olmadı, kalan öyle ben, giden öyle sen.
Hello. Dün konserzedeler olarak burada mıyız? Buradayız. Şu an son sınavıma gidiyorum. Normalde vize vlogu çekecektim <laughs> ki öncekinden anlamışsınızdır. Dedim ki o kadar büyük olmadı ve uzun olmadı. O yüzden bu Mart vlogunun içine ekleyeyim bunu çünkü daha sağlıklı olacak gibi duruyor.
Şu an okula gidiyorum. Nefes nefese kaldım. Acil kahveye ihtiyacım var. Hmm. Okula gideyim de çalışayım. Yüzde kaç çalıştın diye sorun. Sıfır. Ama yapar mısın? Yaparım. Dediğim gibi çünkü dört yıldır zaten aynı şeyleri söylüyorlar ve aynı şeyleri çalışıyoruz. O yüzden de artık yani mezun oluyoruz. Ya bir zahmet bilelim bunları dediğimiz sorular. O yüzden şimdi okula gidiyorum. Hava güzel, bayağı güzel. Şu an bununla, bu yani şu bomber ceket bile fazla geldi. Gözükmedi. Hiç olmadı. Şimdi sınavdan çıktık. Daha doğrusu ben en son çıktım. Bizimkilerin yanına gidiyorum. Yani hatırladığım kadarını yaptım. Ya zaten bildiğimiz şeylerdi ama onu hatırlayamadıklarım oldu. Bizimkilerin yanına geçiyorum.
Psikolojik. Koşullar. O arada oradan açık da.
Ne yapıyor bu manyak ya?
Al direkt. <laughs>
Video çekiyor.
Bugün günün başını çektim ama sonunu çekmeyi unuttum. Daha doğrusu bugün çok yoğun bir gündü. Ee, bugün iş görüşmesine gittim ve şu an bir on beş günlük deneme sürecimiz başladı. O yüzden siz de bu sürece dahil olacaksınız. Sonrasında ee, edit yaptım. Yani böyle yarıladım ama devam edeceğim şimdi eve gidip duş aldıktan sonra. Bugün bir maskara aldım, onu deneyeceğim. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız şuraya bıraktım. Oradan takip edebilirsiniz çünkü karanlığım bayağı. Niye böyle ama bilmiyorum. Oradan denediğim maskarayı size göstereceğim. Spordan çıktım, şimdi eve gidiyorum. Artık daha ne yapayım ben bugün diyorum. Bugün cildim inanılmaz iyi çünkü güneş kremi kullanıyorum. Onu da size gösteririm daha sonra. Şimdi artık evime gidiyorum.